Gurbet acıdır bilir misin? Sevincin yalnız olur, üzüntün yalnız olur. Ah be zalim yıllar, hiç mi benden yana olmadın? O kadar beni üzdüler ki kalbim paramparça ve güven duygularım darmadağın. Kimseyi sevemiyorum, kimseye güvenemiyorum. Kırıldım artık herkese. Tek teselli sandığım gurbetlere attım kendimi. Meğer denize düşen yılana sarılır misali oldu hayatım. Sahte gülüşlere aldandı yaralı gönlüm. Sahte samimi olmayan selamlara aldandı kalbim. Artık çıkın hayatımdan. Ne ölüme ne de dirime sakın gelmeyin. Bugüne kadar arayıp sormadınız. Bu saatten sonra da kimse kapımı çalmasın. Hainliğinizle, sahte sevdalarınızla baş başa kalın. Artık beni yalnız bırakın. Kimseyi görmek istemiyorum. Canım ne kadar yansa da emin olun ki yalnızlık kadar güzel bir nimet yoktur.